Seyirciler, yeniden Hasan Kerem Oyunda ile Hunger Games'e hoş geldiniz. Bu sefer takım olarak yanımda Ahmet Eren var. Bir dakika. Ahmet Eren. D O D. Evet, yazdım. O da şu an memnundur <laughs> çekmemden videoyu. Tamam, o da tamam dedi. Alta yazıyorlar habire tam olan tam olan falan filan. Yazalım gel gezelim diye. Ahmet gel gezek. Buradayım Ahmet. La gel lan oy oğlum. Hop hop. Oğlum hangi dünyadasın? Ha gel. Gel oğlum bak buradayım geri zekalı. Ha, gel gel. Gel oğlum gel. Gel bili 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 bili. Gel. Gel. Hadi gel bakalım. Bip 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 bip. Bip bip bip. Aha 30 saniye kaldı. Bip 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 bip. Bakalım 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 bakalım. Ahmet Eren. Gel bakayım. Yavaş yürüyor. Aha git. Kas mı çağırdı o? Ay sömürler. Hadi lan. Ahmet Eren neredesin oğlum? Oğlum Ahmet Eren. Bak Ahmet Eren. Lan Ahmet Eren. Hop hop hop. Ahmet Eren gerizekalı. Lan oğlum bak. Gerizekalı bak bak bak. Bak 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 buradayım. Ha, gel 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 gidiyoruz. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Küçük küçük. Gel gel gel. Gel küçük küçük Ahmet Eren. Gel gel. Gerizekalı ya. Gel diyoruz adam yok. As. Sömürmüşler. Ne gaz mı? Kurt. As. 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 Onun tuzu kapandı. Aa adam geliyor. Vallahi gel adam geliyor. Kral okçuydu. Adam vallahi geliyor.
Yine öldüm. Oğlum bak döverim oğlum. Kaçsaydım keşke. Ya adamla bir bok beceremiyordu ki bizim adamda ya. Öf ya öf. Neyse bu videodan bu kadar. Hoşça kalın. Ne yapayım başka yani.